Kadir Şeker davasında flaş gelişme. Kadir Şeker on iki yıl altı ay hapis cezası almıştı. Kararın bozulması için istinaf mahkemesine gidildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde açıklanan gerekçeli kararın ardından Cumhuriyet Başsavcılığı kararının kaldırılması için Konya Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ağır Ceza Dairesi Başkanlığı'na itiraz dilekçesi sundu. Dilekçede karar değerlendirilmesine ilişkin bir Yargıtay kararı örnek gösterildi. Şeker'e ilişkin kararda cezanın belirlenmesi ve bireyselleştirilmesinde hukuka aykırı davranıldığına dikkat çekildi. İtiraz dilekçesinde şunlar kaydedildi. Alkollü Özgür Duran'ın yanlarına gelen Kadir Şeker'e küfür etmesi, yanlarından ayrıldıktan sonra da maktulün Şeker'e küfür etmeye devam etmesi, seni bulacağım dedikten sonra Şeker'in bulamazsın demesi üzerine alkollü olan maktul Duran'ın Şeker'in üzerine giderek yumruk ve tekmeyle vurması, iki eliyle sanık Şeker'in boğazını sıkması, Şeker'in nefes almakta zorlandığını beyan etmesi, bu aşamaya kadar herhangi bir karşılık vermemesi, mahkemece de bunun kabul edilmesi karşısında sanık Şeker ile maktul Duran'ın yaşı, vücut yapısı, güç dengesi dikkate alındığında olayda T C K maddesinin uygulama yeri olmasa da Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nin iki bin yedi bin dokuz yüz seksen sekiz esas iki bin yedi sekiz yüz altmış beş sayılı kararın içeriğine göre sanık Kadir Şeker'e yönelik maktul Özgür Duran tarafından işlenen suçların hakaret, kasten yaralama niteliği, maktul Duran tarafından sanık Şeker'in boğazının sıkılması nedeniyle Şeker'in geçirdiği tehlikenin ağırlığı karşısında ceza adaleti yönünde Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından haksız tahliye hükümlerinin uygulanmasında cezanın asgari hadden on iki yıl hapis cezası olarak belirlenmesi gerekirken asgari haddin üzerinden on beş yıl cezası olarak belirlenmesi suretiyle cezanın belirlenmesi ve bireyselleştirmesinde hukuka aykırı davranıldığı kanaatine ulaşılmakla hükmün istinaf incelemesi sonucu bozulmasına karar verilmesi kamu adına talep olunur açıklaması yer aldı. Yani bu itiraza ilişkin Kadir Şeker davasında istinaf mahkemesi kararı kabul ederse Kadir Şeker ya tahliye olacak ya da cezası minimuma düşürülecek. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.